Önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Yusuf Suresi 1 ile 30 ayet Bölüm 1. 12 Yusuf, Yusuf Suresi 111, 111 ayet olup 1,2 ve 3. Ayetler Medine'de, diğerleri Mekke'de inmiştir. Surenin başından sonuna kadar Yusuf peygamberden bahsedildiği için bu adı almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. 2. Anlayasınız diye biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. 3. Ey Muhammed! Biz sana bu Kur'an'ı vahyetmekle geçmiş milletlerin haberlerini sana en güzel bir şekilde anlatıyoruz. Gerçek şu ki, sen bundan önce bu haberleri elbette bilmeyenlerden idin. 4. Bir zamanlar Yusuf, babasına, Yakuba demişti ki, babacığım. Ben, rüyamda, 11 yıldızla güneşi ve ayı gördüm, onları bana secde ederlerken gördüm. 5. Babası gülümseyen surat, yavrucuğum, dedi, rüyanı sakın kardeşlerine anlatma, sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır. 6. İşte böylece Rabbin seni seçecek, sana rüyada görülen olayların yorumunu öğretecek ve daha önce iki atan İbrahim ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da nimetini tamamlayacaktır. Çünkü Rabbin çok iyi bilendir, hikmet sahibidir. 7. Andolsun ki Yusuf ve kardeşlerinde almak isteyenler için ibretler vardır. 8. Kardeşleri dediler ki, Yusuf'la kardeşi, şüphesiz ki babamız apaçık bir yanlışlık içindedir. 9. Aralarında dediler ki gülümseyen surat, Yusuf'u öldürün veya onu uzak bir yere atın ki babanızın teveccühü yalnız size kalsın. Ondan sonra da tevbe ederek salih kimseler olursunuz. 10. Onlardan biri, Yusuf'u öldürmeyin, eğer mutlaka yapacaksanız onu kuyunun dibine atın da geçen kervanlardan biri onu alsın, götürsün, dedi. 11. Dediler ki, ey babamız! Sana ne oluyor da Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Oysa ki biz onun iyiliğini istemekteyiz. 12. Yarın onu bizimle beraber kıra gönder de bol bol yesin, içsin, oynasın. Biz onu mutlaka koruruz. 13. Babaları dedi ki, onu götürmeniz beni mutlaka üzer. Siz ondan habersizken onu bir kurdun yemesinden korkarım. 14. Dediler ki, hakikaten biz kuvvetli bir topluluk olduğumuz halde, eğer onu kurt yerse, o zaman biz gerçekten aciz kimseler sayılırız.
15. Onu götürüp de kuyunun dibine atmaya ittifakla karar verdikleri zaman, biz Yusuf'a, andolsun ki sen onların bu işlerini onlar, işin farkına varmadan, kendilerine haber vereceksin, diye vahyettik. 16. Akşamleyin ağlayarak babalarına geldiler. 17. Ey babamız! Dediler, biz yarışmak üzere uzaklaştık, Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Ne yazık ki, onu kurt yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanmazsın. 18. Gömleğinin üstünde sahte bir kan ile geldiler. Yakup dedi ki, bilakis nefisleriniz size, kötü bir işi güzel gösterdi. Artık bana düşen, hakkıyla sabretmektir. Anlattığınız karşısında, bana yardım edecek olan, ancak Allah'tır. 19. Bir kervan geldi ve sucularını, kuyuya gönderdiler. O da, gidip kovasını saldı, Yusuf'u görünce, müjde. İşte bir oğlan, dedi. Onu bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah onların yaptıklarını çok iyi bilir. 20. Kafile Mısır'a vardığında, onu değersiz bir pahaya, sayılı birkaç dirheme sattılar. Onlar zaten ona değer vermemişlerdi. 21. Mısır'da onu satın alan adam, karısına dedi ki, ona değer ver ve güzel bak. Umulur ki bize faydası olur. Veya onu evlat ediniriz. İşte böylece, Mısır'da adaletle hükmetmesi ve kendisine, rüyadaki olayların yorumunu öğretmemiz için Yusuf'u o yere yerleştirdik. Allah, emrini yerine getirmeye kadirdir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. 22. Yusuf erginlik çağına erişince, ona isabetle hükmetme yeteneği ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böyle mükafatlandırırız. 23. Evinde bulunduğu kadın, onun nefsinden murat almak istedi, kapıları iyice kapattı ve haydi gel, dedi. O da, haşa, Allah'a sığınırım. Zira kocanız benim veli nimetimdir, bana güzel davrandı. Gerçek şu ki, zalimler iflah olmaz, dedi. 24. Andolsun ki, kadın ona meyletti. Eğer Rabbinin işaret ve ikazını görmeseydi o da kadına meyletmişti. İşte böylece biz, kötülük ve fuhşu ondan uzaklaştırmak için delilimizi gösterdik. Şüphesiz o ihlaslı kullarımızdandı. 25. İkisi de kapıya doğru koştular. Kadın onun gömleğini arkadan yırttı. Kapının yanında onun kocasına rastladılar. Kadın dedi ki, senin ailene kötülük etmek isteyenin cezası, zindana atılmaktan veya elem verici bir işkenceden başka ne olabilir?
26. Yusuf, asıl kendisi benim nefsimden murat almak istedi, dedi. Kadının akrabasından biri şöyle şahitlik etti, eğer gömleği önden yırtılmışsa, kadın doğru söylemiştir, bu ise yalancılardandır. 27. Eğer gömleği arkadan yırtılmışsa, kadın yalan söylemiştir. Bu ise doğru söyleyenlerdendir. 28. Kocası, Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtılmış olduğunu görünce, kadına, şüphesiz, dedi, bu, sizin tuzağınızdır. Sizin tuzağınız gerçekten büyüktür. 29. Ey Yusuf! Sen bundan, olanları söylemekten, vazgeç. Ey kadın! Sen de günahının affını dile. Çünkü sen günahkarlardan oldun. 30. Şehirdeki bazı kadınlar dediler ki, Aziz'in karısı, delikanlısının nefsinden murat almak istiyormuş, Yusuf'un sevdası onun kalbine işlemiş. Biz onu gerçekten açık bir sapıklık içinde görüyoruz. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.